Aa bak geçen e, ofisten çıkıyorum. Çok acayip bir dava geldi. Kadının iki çocuğu var, tamam mı? Eşiyle daha fazla çocuk istemiyoruz diye hastaneye gidiyorlar tüplerini bağlatmak için. Çat diye hamile kalıyor.
E sonra?
E kadın doğurmuş haliyle. Şimdi de diyor ki e, bu çocuğun eğitimini, şusunu, busunu o tüplerini bağlayamayan doktor ve hastane ödeyecek. Çok iyi değil mi ya?
Bir dakika ya. Biz seninle birbirimize söz vermemiş miydik, dosyalarımızdan bahsetmeyecektik?
Biz o sözü yedik aşkım.
Nasıl oldu o iş?
Şöyle oldu o iş. Demin soruyordun ya e sonra ne oldu diye. Bizde öyle sözler mözler durmuyor. Ayrıca ben kime anlatacağım? Merdan dedeye mi? Zaten aileni bu iş yüzünden hukuka boğdum.
Hadi hanımefendi hadi. Bir dakika ya. Aylin demişken ne yaptın sen, konuştun mu bu meseleyi? Kaçmak yok Ceylin Hanım. Konuşmadın çünkü öteliyorsun değil mi?
Ötelediğim falan yok Ilgaz. Cenazeydi, oydu buydu derken fırsat olmadı. Ama bugün söz veriyorum konuşacağım. Ee, geçeceğim karşısına çat çat söyleyeceğim her şeyi. Dünyanın en korkunç, en gıcık kız kardeşi olacağım.
Abartma her şeyi.
Aa yo yo ben baktım bugün belirli gün ve haftalarda. Ee, bugün Dünya Korkunç Kız Kardeşler Günü'ymüş. Yani itinayla yapacağım gereğini. Merak etme savcım.
Tamam hadi sana da iyi ameliyatlar. <laughs> Ya deme öyle. Hadi tamam kapatıyorum. Bye. <laughs> Çay mı kahve mi? Ne bu?
Deminden beri bunu nasıl söylesem diye düşünüyorum. Ama sonra fark ettim ki bunu yumuşatmanın bir yolu yok. Çünkü ne kadar yumuşatırsam yumuşatayım sonucunda yine üzüleceksin.
Ne diyorsun Ceylin ya?
Ablacığım bak, Türkiye sınırları içerisinde sadece bir tane doktor Çetin Sarıoğlu var. O da yaşını başını almış çok değerli bir doktor. Yani senin Çetin'in değil. Dosyada da yazıyor zaten. Çetin Sarıoğlu diye başka bir doktor yok. Ya sana bunu defalarca anlatmaya çalıştım. Geçen de anlatmaya çalıştım. Ama ısrarla anlamıyorsun. İnat ediyorsun. Bak. Yani bu adam yalan söylüyorsa kesin arkasında vardır. Ya evli olabilir, hırsız olabilir, suçlu olabilir, ne bileyim. Başka kötü bir amacı olabilir. Bir sırrı var işte, yoksa niye yalan söylesin? Bak ben sana konuş demiştim. Hı? Konuşmadın değil mi? Biliyorum adama aşık oldun. Ha, çok üzüleceksin anlıyorum ama durum bu. Bu adam koca bir yalan. Aylin. Abla. Aylin. Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Of.
Derya Savcım, ne haber? Ne oldu yine?
H S K'dan baş müfettiş geldi. Bizimkilerle görüşüyor, içerideler.
Ne? Niye?
Bilmiyorum.
Ne oldu böyle?
Bu arada candaşlar, odanıza girmeden, soruşturmaya gölge düşürmeden ayrılın adliyeden. Siz de komiser. Emniyete kapıdan uğrayın, silahınızı, kimliğinizi teslim edin. Son olarak yarın sabah saat sekizde üçünüz de aynı anda burada olun. İfade vereceksiniz.
Baş... Başsavcım.
Derya Savcı, kuyu cinayetleri dosyasını alıp odama lütfen.
Emredersiniz.
Derya Savcım görev beklemez. İyi günler.
Ilgaz, açığa mı alındınız cidden? Ben doğru mu anladım? Pardon da hangi gerekçeyle? Derdi ne ya bu insanların?
Aldı görevden işte Ceylin.
Hakkımızda usulsüzlük iddiaları varmış, soruşturma geçirecekmişiz.
Sözde kibarca da işte beni izne yolladı.
Ben yüzümü yıkayacağım.
Ben hemen geliyorum.
Nereye kraliçe?
Ee, Ilgaz'ın odasına telefonunu unuttum.
Kaldır şunları, gözüm görmesin. Kaldır. Evet, şu kitabı da al. Şu isimliği de kaldır. Odaya girenin kafası karışmasın. Şuraya bak, şu masanın haline bak. Yok yok masada. Ne o? Not defteri mi? Ver onu bana. Ver. Diğer her şeyi kaldır güzelce. Gel.
Müsaadenizle. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Pardon.
Ilgaz, Pars, Eren son derece dürüst, işlerine aşık, adaletli insanlardır. Ayrıca da onurları için ölürler.
Sen çıkabilirsin.
Şu övgü faslını hızlı sırıp baştan alırsanız hanımefendi. Susuzlar diyordunuz. Oradan.
Az önce görevden aldığınız insanlar masum.
Aile ve iş hayatının birbirine karışmasını hiç sevmem. Suyu bulandırır. Şu an mesela eşinizin yanında olsanız sizin için çok daha doğru bir hareket olur.
Ben bu adliye koridorlarında mesai yapan, çok şükür ilişki ve arkadaşlık dışında da gözlem yapabilen biri olarak yaptığınız şeyin yanlış olduğunu söylemeye çalışıyorum. Kimseyi kayırmadan burada bir hata var diyorum. Yani sadece onlara değil, başkasına da yapsaydınız aynı tepkiyi verirdim.
İyi de ben adliyenin şikayet kutusu değilim. Buraya da ta başkentten odaya giren her avukatla görüşmeye gelmedim.
Öyle mi? Ben de herhangi bir avukat değilim.
Evet, olayla bağlantınız var. Ama suçtan zarar gören gider emniyete bir memurun karşısına geçer. Bir fikri varsa söyler, yetkili merciler de durumu değerlendirir. Evet, şimdi çıkın rica edeceğim. Çalışmam gerekir.
Madem Ilgaz Savcı'yı görevden uzaklaştırıyorsunuz, dolayısıyla da dosyadan almış oluyorsunuz değil mi? Ben de müşteki avukatı olarak dosyaya vekaletimi koyuyorum. Kendi adıma. Bu da demek oluyor ki bundan sonra daha sık karşılaşacağız. Kolay gelsin.
Yangından mal kaçırırcasına haksız yere verilen kıyok kararına da itiraz ettim. Adalet yerini buluncaya kadar durmayacağım. <laughs> Aa, toplu terk ediş var adliyeyi galiba sanırım arkadaşlar görevden uzaklaştırıldı. Ya ne acı be. Ha? Vatandaşın vergisiyle oku, sonra da haksız yere utanmadan vatandaşın hakkını gasp et. Bırakmazlar efendim, bırakmazlar. Haksız yere kalemini kırdıklarınız. Gün gelir sizin kaleminizi kırar böyle çat diye. <laughs>
Sayın Başsavcım, Ankara'dan müfettiş geldiği doğru mu? Soruşturma mı geçireceksiniz?
Ne sırıtıyorsun lan it herif? Ha? Ne sırıtıyorsun?
Burak Yıldırım gerçekten katil mi?
Avukatı Yekta Tilmen masum olduğunu söylüyor.
Arkadaşlar soru soruyorsunuz, cevap beklemiyorsunuz ya. Hiçbir sorunuz cevaplanmayacak. Dağılın.
Senin altından çıkıyor değil mi lan bunlar? Sen gittin H S K'ya.
Arkadaşlar kime diyorum ben ya? Soru sorunuz cevaplanmayacak.
E bak ne yerinde bir davranış olmuş ki Sayın Baş Müfettiş teşrif etmiş.
İşinize bakın hadi arkadaşlar. Hayır yapmayacağız. Açıklama falan yok.
Sırlarınız bir bir ortaya çıkacak. Kral Çıplak Eren Komiser. Pardon pardon Erencim.
Ulan ben iki kere vuruldum. Öte dünyaya gittim geldim.
Kaldırın şu mikrofonları. İndir, hala soruyorsunuz ya.
Sen ne konuşuyorsun lan it herif?
E ne güzel. Bak nedamet için fırsat yaratmış sana yaradan ha. E kullan işte. Ha? İnşiraf et yargısız infazlarını, garantile cennetine.
Ulan it herif.
Aa!
Ne oluyor orada ya?
Eren!
Kendi nedametini kendin getir.
Ya ne yapsın?
Git kendin getir hep nedametini. İt herif.
Saldırıyor kuyruğuna basılmış kedi gibi.
Nerede bir pislik varsa senin bu altından çıkıyor.
Ha, bırakın.
İt herif. Zerre faydan var mı lan bu dünyaya senin?
Bırakın Bırakın vatandaş da görsün haksızın haklı çıkmak için nasıl kaba kuvvete başvurduğunu. Ay <laughs> Kuvveti de kendi gibi kaba be.
Ya bırakın şunun içinden geçeyim ben ya.
Hayır, hayır.
Eren, Eren tamam, tamam.
Yürü.
Hadi uzaklaş.
Aa, gördünüz değil mi? Gördünüz. Ha? Yargı çetesi eşkıyaları bunlar. Nasıl saldırdı? Gördünüz değil mi? Üzerime yürüdü resmen. Hak ettim ben. Ben hak ettim. Hiçbiriniz hak etmedi ama ben hak ettim. İnceleyince fark edecek. Görevi nasıl suistimal ettiğimi, nasıl alçalttığımı, nasıl kötüye kullandığımı.
Bir dakika ya. Ne alaka?
Ya ipten dönmüş olmam niyetimi değiştirmez Ceylin.
Ne ipi ne dönmesi ne diyorsun Pars?
Siz anlatmadınız mı ya? Güzel insanlarsınız vallahi. Yani ben anlattınız sanmıştım.
Neyi anlatmadılar ya? Yine ben neyi bilmiyorum acaba? Ne söylemediniz bana? Vallahi bir soru daha sorarsam çığlık atacağım. Söylesenize.
Ceylin ben bir hata yaptım, tamam mı? Bütün bu başımıza gelenler de benim yüzümden.
Ya sırf o mu abi, kurban olayım ya. Burak'ın vurulmasından tut da katil o muyduya kadar uzanıyor mevzu. Ulan bu Yekta var ya Yekta. Ah o yılan ah. Bütün o pislik o itin altından çıkıyor biliyorsun değil mi abi? Onun içindeki o kıvıl kıvıl solucanları var ya tek tek silkeleyeceğim onun içinde. Ya ben nasıl olsa açığa alınmıyor muyum ya? Çekeyim silahı, vurayım bu iti alnının çatından. Topyekun kurtulalım abi ya. Tertemiz iş ya.
Oldu. Son nefesinde zafer kazansın Yekta. O ölürken bile kahkaha atarak ölür o pislik. Hiçbir şey yapmayacaksın, hiçbir şey.
Ya bırak Allah'ını seversen Ceylin ya. Zerre faydası var mı şu dünyaya ya? Ulan kıbılın bile faydası var. Sivrisineğin bile faydası var şu dünyaya. O itin zerre faydası var mı ya? Öyle var ya ağzını burnunu bura bura geberteceğim iti ya.
Yahu yekta mekta fark etmezdeyiz artık Eren. Adam vakayı inceleyince her şey ortaya çıkmayacak mı? Çıkacak. Yarın ifadede anlamayacak mı? Anlayacak. Ben tanırım o Turgut Ali'yi. Ordulu. Yedi sülaleden hukukçu bunlar ya. Meslek adamın D N A'sına işlemiş, D N A'sına. Anası, babası, dedesi, atası hepsi hakim savcı. Kurdun önde gidenidir o Turgut Ali. Ruh hastası titizliğinde iş yapar. Açığa çıkınca her şey, ondan sonra bırak başsavcılığı, savcılık bile yapamam ben. Yeşil bir Ege kasabasına doğru yollanacağız işte. Ya kabul edelim arkadaşlar. Yakacak hepimizi.
Bunu mu yapacağız? Birbirimize yükseleceğiz, ah vah mı edeceğiz? Acaba kaderimiz birinin elinde, orada burada sağda solda nasıl yazılacak diye mi bakacağız? Yoksa işlemediğimiz bir suçtan dolayı mahkum olmayı mı bekleyeceğiz? Yok ya, en güzeli birbirimizi gazlayalım, öfkeyle gidelim birinin gırtlağına yapışalım, alalım hıncımızı, olsun bitsin, bu mu?
Ya abi Ilgaz, ben yirmi yıllık bir polisim. Başka türlü bir hayat var mı onu bile unuttum. Benim tek vasfım bu. Mesleğimi elimden almaya çalışıyorlar ya. Ben başka türlü nasıl yaşanır bilmiyorum ki. Hatta içimde başka bir Eren var mı onu bile bilmiyorum.
O zaman o Eren için vazgeçme. Sahip çık. Ya kendini unuttuğun, canla başla yaptığın uğruna evine gitmekten vazgeçtiğin görevine leke sürülmesine izin verme. Verme.
Ben katılıyorum Ilgaz'a.
Nasıl yapacağız bunu Ilgaz? Ortada kaya gibi Turgut Ali var. Onu nasıl aşacağız? Nasıl yapacağız?
Savaşırız. Onurumuz için savaşırız arkadaşım. Ya elimizden almaya çalıştıkları şey bizim itibarımız, ömrümüz. Ben onurumu kimsenin ayakları altına alıp çiğnemesine izin vermem. O Burak'ın katil olduğunu da ispatlayacağız, planla öldürülmediğini de. Ayrıca mesleğimizi şerefimizle, haysiyetimizle yaptığımızı da.
Mesleğimizi elimizden aldılar, mevkimizi, rütbemizi, bütün silahlarımızı elimizden aldılar. Neyle savaşacağız Ilgaz?
Yüreğimizle savaşırız biz de. Aklımızla, zekamızla. Ne oldu?
Seni merak ettim.
Senin benim için tedirgin olan yerlerini seveyim. Ama iyi, merak etme.
Hayır başkası olsa bu kadar takılmaz. Gerçi ben yine takılırdım. Haksızlık haksızlıktır sonuçta. Hayır sana bunun yapılması ağrıma gidiyor. İçimde böyle kocaman bir öfke büyüyor.
Hayır bırak adliyeyi. Şurada mahalleye çıksak seni parmakla gösterirler ya. Dünya üstünde hakkını yediğin, kalbini kırdığın tek bir kişi bile yoktur senin.
Benim de ağrıma gidiyor. Yani isyan etmemek için kendimi zor tutuyorum. Aklımdan irademin sınırlarını zorlayan deli düşünceler geçiyor. Ama onlara benzemeyeceğim. Eğer bu doğruyla yanlışın kavgasıysa ki bence öyle. Ben kendi doğrumdan ilerleyeceğim.
Ama sen böyle her dakika tekrar tekrar kalbimi çalamazsın. Ay bu aşkın da bir sınırı olmalı. Bize de yazık savcı bey.
Bilmem var mı sınırı? Saat kaç, Erenleri bekletmeyelim.
Öf. Ya şu zaman durdurma makinesi icat edilmedi mi daha? Ya da kısa bir ara makinesi de olur mesela.
İcat edeceğim ben. Şu işimizi bir halledelim. İnan bana da çok lazım.
Tamam, sen önden geç. Ben de bir ailene uğrayacağım.
Neden?
İşte şu doktor olmayan doktorla görüşmüş mü merak ediyorum.
Geç kalma ama.
Rövanşı kaçırır mıyım?
Asla.
Ha, ayrıca senin ve Eren'in sonsuz sır saklama potansiyeli karşısında saygıyla eğiliyorum. Bana hiçbir şey anlatmadığınız ve çaktırmadığınız için de sizi takdir ediyorum. Fakat ucundan öğrendiğime göre artık bütün detayları öğrenmek hakkım diye düşünüyorum. O yüzden bu gece burada bütün detaylarıyla. Söz mü? Aa, niye ben şu an dışlanan şövalye oldum? Hani birimiz hepimiz hepimiz birimiz içindi. Ayıp ya. Çıkarken saçını kurutmayı unutma.
Ne haber Eren, nasılsın?
Nasıl olayım abi işte. Teslim ettim silahı, kimliği. Bildiğin çıplak gibiyim işte.
Ay savcım.
Ilgaz kapama kapama. Geldim. Geldi mi Erenler?
Hadi geç.
Selam.
Selam.
Evet.
Şunu da bir al.
Ne yapıyoruz? Nereden başlıyoruz?
En baştan başlayacağız. Eksiklerimizi tespit edelim. Teker teker üstünden geçeceğiz. Ben şu meşhur kara tahtayı alayım.
Ya Ilgaz tahtayı alacaksın da şimdi hiçbir kaynağa erişimimiz yok. Kolluk kuvveti desen yok. Bir haftada dört kişi hem bir adamın suçluluğunu ispat edeceğiz hem de senin masumiyetini. Yani bu havuz problemi değil ki tahtayla çözelim. Nasıl olacak bu iş?
Birini mi bekliyoruz?
Bilmem. Gelin bakalım. İşte bize her türlü araştırmada yardımcı olacak kolluk kuvvetimiz. Gördüğünüz gibi kadro bayağı geniş. Anneciğim.
Hayır, kocaman bir ailenin önünde kim durabilir? Ne engel olabilir ki? Hem beraber hareket eder, birbirimize destek olursak hiçbir şey.
Buradayız oğlum. Yanınızdayız.
Sana boşuna savcı torun demedik evlat. İsminin önündeki o unvanı kimse söküp alamaz. Senin rütbeni kolay kolay sökemezler.
Bunu da atlatacağız. Hem biz neler atlatmadık ya? Bunun da üstesinden geleceğiz.
Hadi yardım et bana, kara tahtayı alalım.
Haydi bakalım. Herkes işinin başına.
Ceketler yan odaya.
Kızlar, çay koy. Şuraya bir masa hemen.
Ver abi. Evet, size anlatabileceğim basında da yer alan bilgiler bunlar. Sanırım herkes anladı.
Tamamdır. Bence herkes kapızadı. Zaten anlamayan olursa sorabilir bana. Ben anlatırım, özet geçerim.
Televizyonda seyrettik, gazetelerde de okuduk ama sen anlatınca iyice pekişti.
Güzel. Şimdi yapılması gereken eksik kalan araştırmamıza geri dönelim. Yapılması gereken çok şey var. Mesela ikinci el kıyafetler. Eğer ikinci el kıyafetleri nereden aldığını bulursak, kıyafetleri aldığı kişi de Burak'ı onaylarsa oldukça öne geçeriz.
Ilgaz oğlum, ben biliyorum o kıyafetler nerede satılıyor. Yani pazarda filan. Zafer hapse düştüğünde evde böyle bir sürü bir şey toparlayıp ben oralarda sattıydım. Yani bildiğim iki tane dükkan var aslında. Biri Kadıköy'de, bir tanesi bu tarafta. Ben bakarım.
Anneciğim bak. Bu marka kıyafetler.
Tamam.
Görev dağılımına resmen başladık.
Ilgaz, ben de şu makam aracını bir araştırayım. Hani o plaka nerede değişmiş, aracı nereden çalmışlar bir bakalım.
Abi bir de eter vardı, kaynağını bulamamıştık.
Ha bir de köşkün bodrumunda bulduğumuz monitörler var ya, onlar nereden alınmış, kim almış onlara da bakmamız lazım.
Biz bakarız ya Aylin'le ona. İki kafa el ele verir hallederiz. Ya işte yani duygular yok, amaç var. Hani biz takım olacağız ya şimdi. Hani o el ele derken lafın gelişi ele.
Olur. Osman'la Aylin bakacak ona.
Bakalım. Monitör ve eterden bir yere varabilecek miyiz? Anlayacağız.
Oğlum, e, bir de şu uyarı amaçlı ateşlediğin silahın çekirdeği. Sen zor demişsin ama ben derim ki bir daha bir bakalım.
Ustam amirim doğru söylüyor abi.
Tamam. Eren ona sen ben bakarız. Peki. Eren.
Beni de yaz bakalım oraya. Yakıştığım yere, Ilgaz'ın yanına. Hatta kısalt IlCey diye.
E, şipleyelim tabii ya yılın en iyi çiftini.
Güzel.
Ee, ifadeden sonra benle Eren gidip bakarız.
Burak'ın arkadaşları, iş yeri, sosyal medya taraması. Burada top sizde gençler.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Bak ya şuna. Sen bunu evde hızlandırılmış polis kursu falan mı veriyorsun?
<laughs> Sorma kraliçe ya.
Şimdi bıçak tek demiştin. O nereden gelmiş, kim almış, kim satmış ona da ben bakacağım.
Olur tamam. Bıçaklar. Eren bir gazete haberlerine de mi baksak?
Ben de destek atarım.
Tamamdır başsavcım.
Ee, bir de bu Metin abinin ifadesinde geçen. Allah'tan okuduk ezberledik de. Şimdi baskın haberini Haluk Bey'den almışsınız. Öyle geçiyor ifadede de. Yani eğer öyleyse içeriden bilgi sızıntısı var demektir.
Belki de muhbir en baştan beri aynı kişi.
Olası. Bu yüzden emniyetle irtibata geçemeyiz.
Ben ilgilensem onunla.
Olur.
Ceylin'le çalışıyorlar. Yeni.
Asıl görüntüler nerede? Onları mutlaka depolamış olması gerek. Onları bir bulsak.
Bulacağız abi, bulacağız. Onları da bulacağız.
Yalnız bu görevlerimizi yerine getirirken yasa dışı bir duruma bulaşmıyoruz. Başımıza bela almıyoruz. Hepimiz, herkes çok dikkatli oluyor.
Ha bir de bak drone var. Başımıza iş açan drone. Yani o kim aldı, nereden aldı, ne için kullandı bilmiyoruz.
Hakikaten abi kim kullandı, bizi niye izledi hiç bilmiyoruz. Bizim içine düştüğümüz bu durumla yekten bağlantısı var onun abi. Belki Burak'la.
<clears throat> Ee, biz kendi aramızda ufaktan dağılalım bence. Görevlerimizi aldık, kaybedecek zaman da yok. Hemen kendi aramızda böyle bir görev dağılımı yapar, sonra da işe koyuluruz.
Vallahi zehir gibi bir polis geliyor ha.
<laughs> Öyle vallahi amirim ya.
Öyle vallahi.
Çocuklar, size el açması börek yaptım. Kıymalı, patatesli. Hadi öyle aç açına olmasın. Birer lokma yiyin. Ilgaz oğlum, al bakayım.
Sağ olun. Çok güzel koktu vallahi, acıkmışız.
Hadi yiyin, beğeneceğim ben.
Ben de alayım anneciğim.
Hadi al bakalım.
Böyle bön bön bakıyor olamazsınız ya. Alo! Drone diyorlar içeride, drone.
Aa, çöpteki fiş.
Bu Keko Master herhalde gerçek bir vizyoner olduğu için almadı bu drone, değil mi?
Evet, tesadüf olamaz.
Görünen o ki değil. E tamam, hadi gidip söyleyelim. Faturayı da verelim. Nerede, sende mi? Ben
Sende değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir durun, bir durun. Arkadaşlar bu içerideki iş bizim planı bağlamaz. Kimseye bir şey söylemek, bir şey vermek yok. Konuştuğumuz gibi Serdar benim, tamam?
Çüş artık ya. Oğlum imtihan mısın sen bana ya? İnsanı zıvanadan çıkarmaya yemin mi ettin? Abin lan o senin. Serdar benim. Al. Al senin olsun. Al. Tamam. Serdar senin kanka. Al koynunda yatır. Çınar bak içeride büyük küçük herkes bir şeyin peşinde. Abine bir şey olsa vicdan yapmayacak mısın sen ya? Taş mı taşıyorsun oğlum sen?
Elinize sağlık Gül Hanım. Vallahi Makbule gittiğinden beri evde böreğe hasret kalmıştık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ee, eğer herkes lokmasını yuttuysa bir şey demek isteriz. Yani daha doğrusu Çınar demek ister. Bir şey anlatacağız da.
Evet. Ee... Biz Serdar'ı arıyorduk. Yani öyle bir iki küçük çabamız oldu.
Oğlum, sen hangi sıfatla kimi nasıl arıyorsun bir başına? Ha? Ne karıştırıyorsun sen? Belaya doymadın mı Çınar? Hayır kendin yettin, bir de arkadaşlarını kattın arkana öyle mi? Oğlum bu polislik iş. Hadi bir şeyler buldun diyelim. Ne yapacaksın?
Ya ne yapacağım var baba? Sorunun kökünden kazıyacaktım. Bitti bu kadar. Hak yerini bulacaktı.
Çınar.
Bakın. Eğer Zafer amca öldüyse, Ceylin abla benim yüzüme dahi bakamıyorsa bu adam yüzünden. Bizim aramızda böyle saçma sapan bir küslük varsa, Gül teyze eğer ikimizi de hala affetmediyse bu Serdar yüzünden. Senin işin, benim onurum. Ya bu adam hepsini iki paralık etti ya. Bulup getirecektim. Gül teyzenin önüne atacaktım.
Bir şey buldunuz mu bari gençler?
Bulduk abi. Tuğçe evin çöpünde bir tane fatura buldu.
Ee, bir de kıyafetlerini falan buldum. Hatta fotoğrafı da var.
Ne faturasıymış bu kızın?
Drone abi.
Ver bakayım ne?
Kuyuda ceset var diye aldığımız ihbarla aynı gün.
Lan şu çaylakların yakaladığı balığa bakar mısın sen ya?
Ya iyi de Serdar ne alaka ya?
Tesadüf olmadığı kesin.
Biri ona bunu alması için para, kullanması için de bu görevi verdi belli.
Benim aklıma neden sadece Yekta geliyor acaba?
Ya yok artık Ceylin ya. Birlikte gidip görmedik mi? Kör kuyulara düşmüştü adam. Nereden bulacak drone alacak parayı Allah aşkına ya?
Cillop gibi arabayı almış ama.
Ya o yağlı kapı Haluk'u bulduktan sonra ya da Haluk onu bulduktan sonra. Neyse işte. Adam ondan sonra döndü sahalara. Avukatı olduktan sonra çekti arabayı altına ya.
H S K'ya şikayet eden de Yekta.
Kraliçe haklı. Ulan bu şerefsiz ya bizim bulduğumuz delilleri çürütmeye kalkarsa?
Eğer gölge düşürürse her şey boşa gider. Tam Yekta'lık hareketler bunlar. Bu adam aldığı her nefesi sizi işinizden etmek için planlamıyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Osman Damat, bıçak işi sende, tamam mı? Ben Yekta'yı alıyorum.
Tamam, biz ailenin ona da bakarız.
Ne yapacaksın dedi?
Merak etme torunum. Yumuşak yumuşak ayağınıza dolanmasını engelleyeceğim. Kanunlar çerçevesinde tabii.
Şimdi bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Arama emri çıkartacağız ve Serdar'ı bulacağız.
İşte su yolunun koca bir kayayla kesildiği an. Yetkisizlik. Demiştim ben size.
Ben alayım onu. Dosyaya vekaletimi koyarken savcısı kim olursa ona da bunu sunarım. Gördüğünüz gibi kayalardan kurtuluş yok. Sen yoksan dosyada ben varım. Ceylin Erguvan Kaya.